Oh, çok şükür. Tekrar okula döndüğüme çok mutlu oldum azizim. Ne öyle kamera karşısında? Dizi mi çekiyoruz? Ders mi işliyoruz? Vallahi belli değil.
Doğru söylersin hocam. Online eğitim mi olurmuş? Her şeyi internete bağladık zaten. Bırak eğitim sistemimiz normal kalsın bari.
Vallahi ben hiç mutlu olmadım şahsen. Keşke devam etseydi.
Şu yeni neslin haline bak. Bizim zamanımızda disiplin vardı. Edep vardı, edep.
Nedir o? Yenilen bir şey mi?
Ha, yenilen bir şey. Daha edebin ne olduğunu bilmiyor, bir de hoca olacak. Biz çocuklarımızı bunlara mı emanet edeceğiz Özgür Hoca? Vay ki vay. İnna sabirin, inna sabirin.
Hah, işte orada doğru dedin. Ben zaten hoca değilim ki. Öğretmenim. Burası da cami değil, okul, okul.
Zaten başımıza ne geldiyse sizin gibiler yüzünden geldi efendi. Ne edep kaldı ne ahlak.
Ne varmış halimizde? Hem keşke yine online eğitim olsa. Ne güzel, yol paramız cebimize kalırdı. Hop, ceketini giy, pijamanın üzerine. Hazırsın.
Olur mu azizim? Oldu olacak yatakta ders anlat bari. Tövbe tövbe, tövbe tövbe.
Öyle deme. Rahat oluyor, bak sen de dene. Bir keresinde hiç unutmam. Kondisyon bisikletin üzerinde anlatmışım dersi. <laughs> Kimse farkına bile varmadı.
Ben çakarım. Sus dediğimde susmayacak öğrencinin gözüne çakarım alimallah. Ama online olunca olmuyor ki. Yok arkadaş, bana göre değil online online.
Bana göre de değil azizim. Bir keresinde abdest nasıl alınır diye uygulamalı ders anlatayım dedim. Benim telefon hop suyun içine. Gitti canım telefon.
Oo Mustafa Hocam. Yeni telefon yapmışız. Modernliğe karşıyım diyorsunuz ama maşallah benimkinden donanımlı. Onu ne yapacağız ha?
Vallahi belli mi olur azizim? Yine online eğitim gelir maazallah.
Aman geçilmesin hocam. Yaramazlık yapan çocuğa tebeşir kalem falan fırlatamadıktan sonra ne anlam kalır öğretmenliğin?
Yani Özgür Bey, kusura bakmayın da size çok sertsiniz. Sizin bu tarih öncesi disiplin anlayışınızı asla kabul etmiyorum.
Etmezsen etme be. Ben de senin bu antin kuntin modern işlerini tasvip etmiyorum. Neymiş efendim? Her şey konuşarak çözülürmüş. Dayak zinhar yasakmış. Çocuğun psikolojisi bozulurmuş. Korkutmaksa olmaz. Çocuk travma geçirirmiş. Miş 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 miş.
Vallahi ben dayağa karşıyım. Ama yine de disiplin gerekli. Tabii ki ama sevgiyle, şefkatle, merhametle davranmalıyız çocuklarımıza arkadaşlar.
Olur mu öyle şey hocam? Bizim zamanımızda travma mı vardı? Okulda öğretmenler yanağımızda güller açtırır. Eve gidince üstüne bir de babamız döverdi.
Değil mi efendim? Boş kalsınlar da serseri mi olsunlar? Dünya zevklerine mi dalsınlar? Sonra ver elini uyuşturucu, alkol, zina, köpük partileri. İnna sabirin, inna sabirin, inna sabirin.
Köpük partileri mi? Vay hoca, neler de biliyorsun sen. Ha?
Yahu geçen gün haberlerde gördüm. Hem karıştırma oraları. Ben ilk mektebi bitirir bitirmez her yaz anacığımla tarlaya ekin toplamaya giderdim. Af buyurun arkadaşlar, eşek gibi çalışırdım.
Artık her şeyi makineler yapıyor beyler. Bizim insanımız da ırgat gibi çalışacağına kendi makinemizi üretmeliyiz ki teknolojide biraz ilerleyelim. Lütfen ama.
Yahu üretelim de online ders ile mi üretelim? Böyle öğretim mi olur azizim?
Bal gibi de olur efendim. Bir kere ben onları zaten evde olduklarını bildiğim için öyle gereksiz kurallar falan yüklemiyorum çocuklara. İstedikleri gibi dinlesinler dersi. Pijama giysinler, yemek yiyerek dinlesinler. Kime ne?
Gevşek Mutlu. Böyle olur mu? Geçen 2 saniye arkamı döndüm. Çocuğun biri ayağını ekranın üstüne attı. Kamera nereye gösteriyor sen tahmin et. Arkadaşları yap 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 diye tezahürat ederken çocuk zart diye bir koy vermesin mi? Çocuklar odanın içinde bir o kanepeye bir bu kanepeye maymun gibi 5 dakika gülüp zıpladılar. Anneleri gelip birer muz atmasa hiçbiri oturacak da değil ha veletlerin. Ama ben ne yaptım?
Vurdunuz değil mi hocam? Vurdunuz. Oh, elleriniz dert görmesin.
Aynen öyle işte. Aradım annesini. Oğlunun yaptığı densizlikleri bir bir anlattım. Al eline oklavayı, yoksa gelir ben döverim. Sağ olsun kırmadı beni. Kameranın önünde çocuğu bir dövdü. Yin mi yimen mi, yin mi yimen mi?
Bravo! Bravo!
Uzaktan bile çocuğu dövmüşsünüz ya. Pes. Yahu bir düşünün. Ben bu kadar özgürlükçü iken benim derslerimde yapmıyorlar da acaba sizin derslerinizde neden yapıyorlar artık? Ya bir çocukları rahat bırakın Allah'ınız aşkına. Siz o dayağı attınız diye o çocuk bir daha o hareketi yapmayacağını mı sanıyorsunuz? Yanılıyorsunuz.
O da doğru Mutlu öğretmenim. İşte şimdi size hak vermeye başladım. Bu işin bir ortası olmalı değil mi ya?
Bu işin ortası mortası yok. Biz batılı falan da değiliz. Olacağız diye de disiplinden vazgeçersek çocuklarımız azıtır gider. Biz çocukken öğretmenden korkardık ama saygı da duyardık. Mesafe vardı mesafe.
Of, anlaşıldı. Sizinle anlaşamıyoruz. Olmayacak. Boşa nefes tüketiyorum. Neyse ki Z kuşağı geliyor.
Hah işte. Bir de bu moda çıktı başımıza.
Neyse. Sizinle hiç uğraşamayacağım. Burada vakit öldüreceğime gider çocuklarıma PlayStation oynarım daha iyi be. Hadi kalın sağlıcakla.
İnşallah yenerler seni de görürsün. İnna sabirin, inna sabirin.
Öğrenciyle maç ha. Ay bu ne laubalilik. Bu ne vurdum duymazlık. Bu ne serkeşlik. Bu ne aymazlık. Bu ne adam sendecilik. Bu ne?
Mahmut Hoca'ya bağlama şimdi sen de. Tövbe tövbe. Hadi kalk. Birazdan toplantı başlayacak. Şu maskeni de düzgün tak.
Üf, bırakmıyorsun ki şurada güzelce bir kalp krizi geçirelim ya. Of hocam beni de beklesene ya. Dur of.